Hala doğa olaylarının gizemli ve ilginç yönlerinden biri olarak bilinir. Yerel halk arasında Tanrı'dan bir işaret ve Tanrı'nın lanetlemesi olarak düşünülür. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hüseyin Can Atam. Bugün yepyeni bir içerikle karşınızdayım. Artık kanalımda bu tarz içerikleri daha fazla göreceksiniz. Şimdi sizi daha fazla bekletmeden bir an önce videoya geçmek istiyorum. O zaman videoya geçelim. Kentucky'de Bath County kasabasında yaşayan Bayan Crouch evindeki çamaşırları toplarken üzerinde et parçalarının olduğunu fark etti. Sonra aşağıya inen Crouch gökten üzerine et yağdığını gördü ve merak edip yerden eti alan Crouch büyük şaşkınlık ve panik içerisindeydi. Sonra bunu fark eden kasabalı bu olayı Tanrı'nın lanetlemesi olarak adlandırdı. Bunun üzerine meraklı halk etin neden gökten yağdığını merak etmek yerine etin ne eti olduğunu merak etmiş ve yemek istemiş. Eti pişirip yiyen meraklı insanlar kuzu ya da geyik eti olduğunu düşündü. Peki siz şu anda gökten et yağsa yer miydiniz? Ben yiyebilirdim. Etin kilosunu biliyoruz arkadaşlar. Güzel bir ziyafet çekilebilirdi. Evet ben de yerdim diyenleri duyuyorum ama durun, acele etmeyin. Çünkü yiyenlerin gerçekten pişman olduğunu söylemek zorundayım. Olayın son teorisini duyunca kulağa pek de hoş gelmiyor. Peki bu olay gerçekten lanetli et yağmuru muydu yoksa bir doğa olayı mıydı? Ve bu olay giderek yayılmaya başlamıştı. Yerel gazete olan Bath County News ilk raporlarından birini yayınladı ve şöyle yazıyordu.
Geçtiğimiz cuma günü ilçenin güney kısmındaki Olympian Springs'ten yaklaşık 2 veya 3 mil uzakta yaşayan Ellen Crouch'un evinin yakınına 100 metre uzunluğunda ve 50 metre genişliğinde bir arazi şeridini kaplayan bir et yağmuru düştü. O sırada Bayan Crouch'un etrafına etler düşmeye başladı. Gökyüzü tamamen açıktı ve büyük kar taneleri gibi düştüğünü, parçaların genel olarak çok büyük olmadığını söyledi. 3 ya da 4 inç karelik bir parça yanına düştü. Doğruluğu tartışılmaz olan ve olayı duyan ve yukarıdaki bilgileri kendisinden edindiğimiz Bay Harrison Gill, ertesi gün bölgeyi ziyaret ederek çitlere yapışan ve yere saçılan et parçacıkları gördüğünü söyledi.
Ve daha sonra New York Times büyük başlıkla bu olaya gazetede yer verdi.
Kentucky'de muhteşem bir olgu. Açık bir gökyüzünden düşen kuzu veya geyik gibi taze et.
Ve daha sonra bu olay giderek büyümeye devam ediyordu. Bilim insanlarının dikkatini çekmeye başlamıştı. Louisville Üniversitesi'ndeki bir kimyacı bu etlerin koyun eti olduğunu iddia etti. Diğer bir bilim insanı ise etlerin meteor yağmuru sonrası gökten yağmış olabileceğini ortaya attı.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Et yağmuru ile ilgili teoriler gün geçtikçe artmaya devam etti. Bir çeşit bitkisel madde olan Nostok'a kadar çeşitlilik gösteren teoriler üretildi. Daha sonra ekrana gelen resimde gördüğünüz üzere bir kavanoza koyulan et parçalarını inceleyen Medical Record'da Dr. Hamilton ve Dr. Arnold'un Kentucky et yağmurundaki numunelerin mikroskobik incelemelerini yaptıklarını belirtti.
Maddenin bir bebek veya bir atın akciğer dokusuna ait olduğu tespit edilmişti. Bu arada bu iki durumda organın yapısı neredeyse aynı. Sonunda incelenen örneklerden ikisi akciğer dokusu, üçü kas dokusu ve ikisi kıkırdak dokusuydu. Ve gelelim asıl kulağa en mantıklı gelen teoriye. Bu teoriye göre büyük bir akbaba sürüsünün görünüşe göre yeni ölmüş birkaç atı yedikten sonra Kentucky bölgesinin üzerinden uçması ve içlerinden birinin kendiliğinden kustuğunda diğerlerinin de onu takip etmesi. Akbabalar da tıpkı insanlar gibi, nasıl ki insanlar kusan birini gördüklerinde midesi bulanır ve öğürürler, sanırım akbabalarda da aynı durum geçerli. O zaman bu konuya bir netlik getirebilmek için bir akbabaları da anlamamız gerekiyor. Olayı bir de akbabadan dinleyelim.
Tabii efendim.
Sizin için akbabaları araştırdım. Akbabalar kendilerini tehdit altında hissettiğinde kusarak vücut ağırlığını azaltır. Aynı zamanda bu diğer yırtıcıları caydırmak içindir. Tıpkı kendi dışkılarıyla kendilerini buladıkları gibi. Yedikleri etler tam sindirilmemişse avcısına besini verip kendilerini kurtarıyorlar ve bu bir nevi savunma mekanizması gibi bir şey. Aynı zamanda bu kusmayı birkaç metre uzağa kadar da yapabiliyorlarmış. Bir akbaba kusunca da diğer akbabalar ona eşlik ediyor. Diğer teorilere göre bu teori daha kabul edilebilir. New York Post Standard'ın web sitesinde yer alan bir makaleyi paylaşacağım şimdi sizlerle.
Çevre ve Orman Biyolojisi bölümünden Doktor Shannon Farrell'e göre hindi akbabaları yere yakın çatlaklar ve yarıklar içinde yuva yapıyor ve davetsiz bir misafir yuvaya çok yaklaşırsa yetişkin akbabalar kusarak veya dışkılayarak savunma yaparlar.
Burada da yine bu teoriyi destekliyorlar. Bir diğer ihtimali düşük teori ise depolama tesisleri. Bu teori biraz kulağa komik geliyor. Düşünün, et işleme ve depolama tesislerinin bu tür olaylara neden olabileceği öne sürülüyor. Tesislerdeki et atıkları güya rüzgarla taşınıyormuş ve böylece bu olay meydana geliyormuş. Tabi bu teori bana mantıklı gelmedi. Yine olabilecek en makul akbaba teorisine geri dönelim. Ama burada da oturmayan bazı şeyler vardı. Çünkü bu olaya tanık olan kişilerin ifadelerinde gökyüzünün tamamen açık olduğu ve hiçbir kuş türünün olmadığı söylenmekte. Bilim insanları tarafından hala araştırılan bir konu. Ancak Kentucky'de meydana gelen et yağmuru hala doğa olaylarının gizemli ve ilginç yönlerinden biri olarak bilinir. Ayrıca bu olay sadece ilginç olmakla kalmıyor, aynı zamanda yerel halk arasında bunun Tanrı'dan bir işaret olduğu ve Tanrı'nın bir lanetlemesi olarak adlandırıyorlar. Şu ana kadar yaptığım araştırmalara göre bana en mantıklı gelen teori akbabaların kusmasıydı. Diğerleri biraz daha spiritüel geldi. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bir lanetleme mi? Bir doğa olayı mı? Yoksa akbabaların kusması mı? Size en mantıklı gelen teori hangisiydi? Yorumlarda bunu belirtirseniz sevinirim. Böyle içeriklerin devam etmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.